Bir işi bir kişi yapabiliyorsa ben de yaparım. Hiç kimse yapmıyorsa ben yapmalıyım. Bu düşünceyle çıktım Atomy yolculuğuna. Çünkü daha önce öğrendim ki on üç kişi Imperial Master kariyerine kadar çıkmış. Imperial Master kariyeri benim için heyecan verici bir kariyer basamağıydı. Çünkü bu şirkette gelebileceğiniz en üst düzey noktaydı aslında. Herkes gibi benim de kendimce ödemem gereken borçlarım vardı. Ve bu borç batağının içinden nasıl çıkabilirimi düşünürken pandeminin ortasında Atomy ilaç gibi geldi bize. Çünkü mutlak kalite, mutlak fiyat felsefesi bu ülkede tutacaktı. En iyi kaliteyi olabilecek en düşük fiyata satma politikası insanların dikkatini çekecekti. Evet, önceden bu bir fikirdi ama bu fikir nasıl başka ülkelerde tuttuysa Türkiye'de de tutacaktı. Bu bizim için heyecan vericiydi. Çünkü o heyecanı gördüğümüzde biz de bunun bir parçası olmalıyız dedik ve çalışmaya başladık. Çalışmaya başladığımızda bizim için en önemli şey şu. O on üç tane insan nasıl Imperial olduysa, onların yol haritası neyse, nasıl bir eğitim planından geçmişlerse, ona benzer bir eğitim planının aynısını biz uygularsak aynı yere, aynı sonuca ulaşırız. Çünkü başarı çok büyük ayak izleri bırakır. Kumsaldaki ayak izleri gibi. Siz de o ayak izlerine basarsanız o insanın ulaşmış olduğu yere ulaşırsınız. Bizim de düşüncemiz tam olarak buydu. Bizden daha başarılı insanları takip edip onların yaptıklarının aynısını yaparaktan zirveye ulaşmaktı. Buradaki en önemli parça aslında bu yolculuğa nasıl çıkacağınızdı. Yani hayalleriniz. Dünyanın en zengin yerleri nereler biliyor musunuz? Petrol rezervleri değil, elmas madenleri değil, altın madenleri değil. Dünyanın en zengin yerleri mezarlıklardır. Çünkü gerçekleşmemiş fikirler, gerçekleşmemiş hayaller, gerçekleşmemiş icatların tamamı insanların zihninde onlarla beraber mezara gömüldüler. Belki o icatlar, o hayaller gerçekleşmiş olsaydı bugünkü dünya olduğundan çok daha güzel bir evrene dönüşmüş olacaktı. O yüzden biz de ölmeden önce gerçekleştirebileceğimiz bütün hayalleri Atomy ile gerçekleştirebileceğimize inandık. Borçlardan kurtulmak için çıktığımız bu yolculuk hayal ettiğimizden daha iyi bir hayat sunmaya başladı bize. Ve bu yolculuğa çıktık. Bu yolculukta ben Star Master Akşemseddin Kocabaş hizmetinizdeyim.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün bu ödül törenine, bu onurlandırma törenine geldiğiniz için bütün kariyer alan arkadaşlar adınıza kocaman tekrar bir teşekkür ediyorum sizlere. Beni tanıyanları bir görebilir miyim? Teşekkürler. Ee, yaklaşık bir yıldır şirketin sunuculuğunu yapıyorduk aslında ama artık Pelin Hanım bizden daha iyi bir şekilde bunu ifade edebildiği için bizler de artık eğitimlerle beraber, sunumlarla beraber sahnelere çıkmaya başlayacağız. İnşallah buralarda buluşacağız. Akşemseddin Kocabaş ben, bin dokuz yüz seksen sekiz Kahramanmaraş doğumluyum. Daha önce matematik öğretmenliği okudum, inşaat mühendisliği okudum. Öğrenciyken part-time çalışırken tanıştığım bir sektör oldu burası. Ama bir sektörün hayal ettiğimden daha iyisini sunabileceğini gördüm. Videoda da söylediğim gibi. Çünkü herkesin hayal ettiği hayat vardır. Şimdi bir öğretmen olarak ya da bir mühendis olarak kazanabileceklerimi hayal ettiğimde network'ün bana sundukları bunun çok daha üzerindeydi. Mesela şu an görmüş olduğunuz gibi ödül töreninde çok farklı ülkeleri gezebilme, çok yüksek miktarlarda kazanç elde edebilme şansına sahip olduk. Bu sektörle tanıştıktan sonra Atomy ile tanışmamız da o mutlak kalite, mutlak fiyatın sonucunda oldu aslında. Çünkü en yüksek kalite ürünü en düşük fiyatlara satabileceğini iddia eden bir şirket. Bu bizim ilgimizi çekti. Bu ürünler gerçekten böyleyse bu ülkede tutacak. Peki biz de tutarsa ne olur? Sonucunu herkes zaten biliyor. Biz de bir hayalle çıktık yola ama bazı şeyler hayal ettiğiniz gibi ilerlemeyebiliyor. Ben kariyer aldım. Yani şu an çok mutluyum, çok iyiyim, çok heyecanlıyım demek isterdim. Ama hayatımın aynı zamanda en berbat yılını yaşıyorum. Çünkü Kahramanmaraşlıyım. altı Haziran'da, yani beş Haziran'da güzel bir program yaptık Adana'da. altı Haziran gecesi deprem oldu, Adana'da yakalandık, Kahramanmaraş'a geçtim. O dönemde yani normalde sadece ailemi kurtarıp onların daha iyi hale gelmesi için o bölgeden çıkarabilme düşüncem vardı. Ama oraya gittiğimiz zaman işin bu kadar da iyi olmadığını gördük. Çünkü eksi yirmi yirmi beş dereceyle mücadele eden bir sürü insan vardı. Dedik biz de hani bu insanlara biraz yardımcı olalım. Bir süre orada devam etmeye başladık. Ama hiç de hoşumuza gitmiyor. Üç gün sadece ekmek ve su tüketebildik. Biz de diğer insanlar gibi. on dört gün boyunca duş almadan devam ettik. Çünkü kar var sadece, başka bir şey yok ortada. O insanların durumunu gördüğümüzde gündüzleri var gücümüzle çalışıyorduk ama geceleri barakanın içerisinde ya da işte kurduğumuz çadırların içerisinde, yani beş tane erkek düşünün. Gündüz deli gibi çalışıyorlar. Gece herkes yorganın altında hüngür hüngür ağlıyor. Sesini birbirine duyurmamaya çalışıyor. O gördüğümüz sahneler bizim için çok daha zorlu bir sürecin başlangıcıydı aslında. Sonrasında yetmedi.
Annemin gözleriyle ilgili sıkıntılar yaşadık. Dört yırtık oluştu ve bu yırtıkların sonunda yani göremez oldu. İki tane peş peşe ameliyat yaptık. Yani işler hiç güzel gitmiyor. Sonunda ablamın kansere yakalandığını öğrendik. Yani iki bin yirmi üç ile alakalı ne olursa olsun çok büyük sıkıntılar vardı. Ve sıkıntılar aynı zamanda sizin gelişmenizi de sağlayan noktalardır aslında. Çünkü hayatınızda kimin doğru arkadaş, kimin yanlış arkadaş olduğunu öğrenirsiniz. Hayatınızdan çıkarmanız gereken ya da almanız gereken insanları fark edebilirsiniz. Ne taraflarınızı geliştirmeniz gerektiğini, eksik yönlerinizi bulursunuz, o tarafları geliştirmeye başlayabilirsiniz. Çünkü onlardan ders çıkarabilir, onların çözümlerini bulabilirseniz çok daha gelişmiş bir insana dönüşürsünüz. Bu zorlu sürecin sonunda yaptığım şuydu: İstanbul'a döndüğümde bunları değiştiremiyorum, bunlarla ilgili sorunları çözemiyorum. Ama yapabileceğim bir şey vardı. Eskilerin bir sözü vardı. Mutsuz musun? Çalış. Boşlukta mısın? Çalış. Depresyonda mısın? Çalış. Çünkü sen çalışmaya başladığında bazı şeylerin geride kaldığını göreceksin. İstemediğin şeylere geriye dönüp bir baktığında zaten geçip gitmiş olduğunu göreceksin ve önünde çok daha güzel bir hayat olduğunu göreceksin. Bu düşünceyle geldim. dört ayın sonunda, dört ay network bile yapmadım. dört ayın sonunda İstanbul'a geldiğimde öyle bir çalışmaya başladım ki amacım kariyer atlamak, para kazanmak, işte işleri büyütmek falan değildi. Amacım sadece kafamın içindeki olumsuz sesleri susturmaktı. Çünkü yapılanları hatırladığınızda, yaşananları hatırladığınızda kendi içinizde kendi kendinize negatif bir duruma atıyorsunuz ve bunları gördüğünüzde içiniz daha da bir huzursuzlukla kaplanıp yani kendinizi derin bir şeyin içinde buluyorsunuz, hüznün içinde buluyorsunuz. Ama çalışmaya başladığınızda düşünecek vaktiniz kalmıyor. Sonra bir bakıyorsunuz işler büyümeye başlamış. Depremden sonra yaklaşık kırk tane referans aldım. Baktım ki benimle beraber çalışmak isteyen, hayatını daha iyi hale getirmek isteyen, başarılı olmak isteyen insanlar var. Onlar da bana biraz umut ışığı oldu aslında, istekli insanların olması. Onlarla beraber tekrar bir şeylerin mücadelesini vermeye başladığımızda kariyer istediğimiz bu Star Master kariyeri de gelmiş oldu. Ama dediğim gibi bunu niye anlatıyorum? Sadece kariyer aldık, sahneye çıktık falan olayı değil. Bunu anlatıyorum ki hepinizin hayatlarında da biliyorum istemediğiniz şeyler var. Birçoğunuzun çok güzel hayalleri var, hayaller konuşuluyor ama hayatınızın da gerçekleri var. Bazılarınız ekonomik sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bazılarınız aile içi sıkıntıların içerisindesiniz. Bazılarınız sevmediği bir hayatı yaşıyor, bazılarınız sevmediği bir işte çalışıyor, bazılarınız sevmediği iş arkadaşlarıyla ömür boyu çalışmak zorunda kalıyor alacağı maaştan dolayı. Hepinizin hayatında zorluklar var. Biliyorum, farkındayım. Bu sene benim hayatımın en kötü senesiydi. Hani iki bin yirmi üç yılı bir an önce bitsin gitsin istiyorum.
Çünkü yeni yıla çok daha büyük umutlarla başlıyorum. Size de eminim ki hayatınızdaki olumsuzluklar çalışmaya başladığınızda bir süre sonra kendiliğinden kaybolmaya başlayacak. Bir süre sonra size zor gelen hayatın aslında sizi o kadar da zorlamadığını göreceksiniz. Çünkü geriye dönüp baktığınızda o dert gibi gördüğünüz birçok şeyin geçip gittiğini göreceksiniz. Çünkü sonunda şunu fark ettim. Haklı olan herkesin bir mazereti var ve haklılar. Yani zamanı yok, haklı, parası yok, haklı, sponsoruyla problemi var, haklı, haklı, alt kolu yeterince çalışmıyor, haklı. Ama hak eden kazanmıyor, şey, haklı olan kazanmıyor, hak eden kazanıyor. O yüzden çalışmaya başladığınızda bir süre sonra göreceksiniz ki işler büyümeye başlıyor, ekipler büyümeye başlıyor, kazançlar büyümeye başlıyor ve siz kendi hayal ettiğinizden çok daha büyük bir noktaya geldiğinizi göreceksiniz. Çünkü yani hep anlatıyoruz ya, bir delinin emeğinin hakkını veren Allah hepimizin emeğinin hakkını da ne yapacak? Vermeye devam edecek. Çünkü biz bu dünyaya sıradan insanlar olmak için gelmedik. Hani ölene kadar çalış, emekli ol, sabah kalk, akşam işe git, yirmi beş yaşında çalışsan altmış beş yaşına kadar kırk sene aynı hayatı yaşa. Bu düzene geldiğimize inanmıyorum. Hepimizin bu dünyada öyle ya da böyle görevleri olduğuna inanıyorum. Sadece kendimizle alakalı değil. Başkalarıyla da alakalı. Şimdi bu işi niye yaptığını bilmeyen ya da kim için yaptığını bilmeyen arkadaşlar, hepinizden, hatta herkesten şöyle bir çalışma yapmak istiyorum. Daha önce yaptığımız bir çalışma. Gözlerimizi kapatabilir miyiz? Herkes lütfen gözlerini kapatsın. Bir uygulama yapmak istiyorum. Şimdi bir yolculuktasınız. İstediğiniz, zevkli, mutlu olacağınız bir tatile gitmek istiyorsunuz. Uçağın içinde arkadaşlarınızla eğlenirken, o an beraber mutlu bir yolculuk yaparken bir anons geliyor. Çünkü çok e, türbülansı olan bir uçağın içindesiniz. Bir anons geliyor. Uçak motorlarımızdan birisi arızalı ama ikinci motorla devam ediyoruz. Herkes sakin olsun. Türbülanslarda emniyet kemerlerinizi bağlamayı unutmayın. Biraz sonra ikinci bir anons geliyor. İkinci motorumuz da arıza yaptı. Şu an yavaş yavaş düşüş içerisindeyiz. Şimdi size son çağrımız. Telefonlarınıza mesaj atabilirsiniz ya da kalem kağıt bulup yazabilirsiniz. Artık son anlarınızı yaşıyorsunuz. Bu son anlarınızda kimlere hangi duyguyu yazardınız? Onlara sevdiğinizi mi söylerdiniz? Onlara özür mü dilerdiniz? Onların hayatında daha iyi bir şey yapamadığınız için ne bileyim duygularınızı mı paylaşırdınız? Ne yapardınız? Şimdi açın gözlerinizi.
Kimi düşündüğünüzü bir daha düşünün. O an aklınıza ilk gelen, ilk mesaj atacağınızı hissettiğiniz o insanı bir daha düşünün. İşte bu işi yapmanın en büyük nedenlerinden bir tanesi o insanın hayatını daha güzel hale getirebilmek için. İşte burada olmamızın en büyük nedeni sadece bizim için değil, etrafımızda hayatına dokunacağımız insanların olduğu için. Bu işi yapmamızın en büyük nedeni sadece kendi hayatımızı, kendi ailemizin hayatını değil, en sevdiğimiz insanların hayatlarını daha güzel hale getirebilmek için. Ve ben inanıyorum ki Atomy bunun sağlanabileceği en kolay yol. Çünkü mutlak kalite, mutlak fiyat sloganı sizin o sevdiğiniz insana istediğiniz hayatı sunabileceğiniz bir an olacak. Şimdi hep beraber siz de sanki o kişi için hayal ettiğiniz şeyi başardınız, sahneye çıktınız ve kendinizi alkışlıyorsunuz o sahnede. Bunu görebilir miyim? Ne kadar gür alkışlandığınızı görebilir miyim? İşte sizin de her şeye rağmen devam ettiğinizde, bir video vardı, devam et ruhum devam et diye. Her zorluğa kadar devam ettiğinizde o hayal ettiğiniz hayatı o insanlara sunmaya başlamış olacaksınız. Ben de kendime bir söz vermiştim. Bu sene o sözü gerçekleştirdiğim anlardan bir tanesi oldu. Star Master olursam depremzede olan on dört tane üniversite öğrencisine burs sağlayacaktım. Star Master olarak o öğrencilere de burslarını vermeye başlamış olduk. Atomy'ye de bu anlamda teşekkür ediyorum. Hepinize hayallerinize ulaştığınız mutlu günler diliyorum.